Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Milan against Fenerbahce.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. İlk Forlan! Muhteşem bir gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Fenerbahçe kendinden gayet emindi.
The goal scorer for Fenerbahce after 7 minutes is number 6, Diego
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Milan bunu beklemiyordu.
Forlan.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Nakata topu geri almayı başarıyor. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ve müdahale etmeyi başardı. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Güzel oynadı. Jovic. Çeyrek saati geride bıraktık. Taça çıktı. Joao Felix. Adams. Forlan. Joao Felix. Jovic. Ve müdahale geldi. Topu havalandırdı. Menya güzel yakaladı. Guti. Nakata. Menya zorlanmadan kontrol etti.
Beckham. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Forlan. Forlan. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Forlan herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Loftus-Cheek. Tomori. Musa. Ve şut! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Jovic. Çok güzel okudu. David Villa. Fırsat yarat.
Büyük şans!
Evet, değerlendirebilir. Kusursuz bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Fenerbahçe farkı 2'ye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol.
İyi yolladı. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Günün ikinci golünü attı.
The goal scorer for Fenerbahce after 45 minutes is number 6, Diego Forlan.
Gerisi de gelebilir.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
There will be 3 minutes added time.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Joao Felix. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Fenerbahçe maçı kontrol eden taraf 3-0.
Substitution in progress.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. İlerleyecek bir yol buldu. Ve şut geliyor. Ah, boşa gitti.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Roberto Carlos ön sezilerini devreye sokuyor. Harika bir pozisyon. Top out'a çıkıyor. Loftus-Cheek sağa doğru. Sert bir çekişme. İşte şu. Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Tehlike yaratabilir.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
The attendance for this match was 72,306.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Joao Felix. Joao Felix nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Ve muhteşem bir savunma örneği.
Çok güzel bir müdahale. İşini bilen birinin yakınlarda olması iyi oldu.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Joao Felix.
Substitution for Milan, number 23, Fikayo
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
Tomori. Coming on the field is number 32, Walker.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Beckham. Beckham. Top ağlarda. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Topu bekletmeden geri aldılar. Joao Felix. Musa. Harika oynadı. Deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
The goal scorer for Milan after 78 minutes is number 9, Luka Jovic.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
Luka Jovic.
Mbappe! Gol! İşte bu! Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
The goal scorer for Fenerbahce
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı.
after 80 minutes is number 18, Kylian Mbappe.
Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Substitution for Milan, number 11, Pulisic.
Milan ard arda değişiklikler yapıyor.
Coming on to replace him is number 10, Rafael Leao.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok güzel fırladı. Sanırım offside. Evet, offside.
Adams. Rakibini geçmeyi başardı. Mbappe! Ve gol geliyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Fenerbahce after 87 minutes is number 18, Kylian
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Mbappe.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Puyol.
6 added minutes has been indicated.
Araya girdi. Güzel hamle. Loftus-Cheek ayak koydu. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Rafael Leao. Pası karşılayabilecek mi? Depara kalktı. Maç sona eriyor. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan